Kara kızı tanır mısınız? Zehirli midir yoksa yenilebilir mi sizce? Gri tonlarda kadifemsi, pullu şapkalı, genellikle çam ormanlarında, iğne yapraklı ağaçların altında yetişir. Halk arasında nesillerdir yenilen, zararsız olarak bilinir fakat bazı araştırmalarda fazla tüketildiğinde kas dokusuna zarar verebileceği, ileriki uzun yıllarda kullanımında karaciğer ve böbrek yetmezliği ve hasarı yaptığına dair araştırma sonuçları yayınlanmıştır. Mantar avcısı Yakup Erdem'in de zararlı olduğuna dair uyarıları mevcuttur. Bazı uzmanlar yöresel bazı bölgelerde olan türlerde bu zararların olduğu, bazılarında toksik madde olmadığı tezini savunmaktadırlar. Risk almamak için bilinen zararsız mantarlar tercih